Rabbim nasip ederse bu akşam Nisa suresinden birkaç ayet okuyacağım size kardeşler. Ayetlerin hülasası ateistlerden, deistlerden bahsediyor. Müşriklerden bahsediyor. Mealcilerden bahsediyor. Münafıklardan bahsediyor. Hristiyanlardan ve Yahudilerden bahsediyor. Allahu Teala bu ayetlerde bize İslam'ın, Allah'ın ve peygamberinin en büyük düşmanları olan bu grupların tamamından bahsediyor. Ortak özelliklerinin ne olduğunu bize anlatıyor. Biz bu özellikleri etrafımızda, güncel yaşamımızda herhangi birisinden gördüğümüz zaman bu ayetlerden kıyas yapacağız. Müşriklerden mi? Yahudi Hristiyanlardan mı? Mealcilerden mi? Münafıklardan mı? Bu kim bunlardan? Bu kimlerden? Bu ayetlerden kıyas yaptığımız anda çakışma olacak. Ve hemen anlayacağız. Bu adam bir münafık. Bu adam bir mealci. Bu adam bir müşrik. Bu adam bir Hristiyan ya da Yahudi. Çünkü bu ayetin bir kısmını alıp bir kısmını reddeden ancak bu olabilir diyeceğiz. Bunu diyebilmek için, dostu düşmanı tanıyabilmek için Allah'ın ayetlerini iyi bilmemiz lazım. Bu ayetleri bilmezsen, bu kitabı okumazsan dostun kim, düşmanın kim bilmezsin. Tuzağa düşürülürsün ve seni çok kolay kandırırlar. Mevla Teala şu okuyacağımız ayetleri kalbimize, aklımıza, ruhumuza inzal etsin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnellezîne yekfurûne billâhi ve rusulihi ve yuridûne en yuferrikû beynallâhi ve rusulihi ve yekulûne nu'minu biba'din ve nekfuru biba'd ve yuridûne en yettehizû beyne zâlike sebîlâ. Ulaike humul kafirûne hakkan ve a'tednâ lil kâfirîne azâben muhînâ. Sadakallahul azîm. Cep telefonlarını sessiz alın kardeşler. Ki ben sizi uçurabileyim. Bizim dikkatimizi dağıtmayın. Allah'ımız Teala buyurdu. İnnellezîne yekfurûne. O kafirler var ya, birileri var ya, Allah'ımız birilerinden bahsedecek bize. Şimdi özelliklerini sayıyor. Onlar var ya, kim? İnnellezîne yekfurûne, inkar edenler var ya. Billahi ve rusulihi, Allah'ı ve peygamberlerini inkar edenler var ya. Allah'ı ve peygamberlerini kim inkar eder? Ateistler ve müşrikler. Hristiyanlar ya da Yahudiler Allah'ı ve peygamberlerini inkar ederler mi? Hayır. Yahudiler de Hristiyanlar da Allah'a ve peygamberlerine iman ediyor fakat peygamberlerin bazılarını kabul etmiyorlar. Hepsi Allah'a iman eder. Yerleri ve gökleri kim yarattı dersen Allah derler. Ancak Ateistler, yani ne Allah var ne peygamberler var, bir boşluktayız. Her şey tesadüfi oluştu. Yaratıcı diye bir şey yok. Bizi kandırıyorlar diyenler, Allah'ımız en başta bunları zikrediyor. Allah'ı ve Resullerini inkar edenler var ya. Kim iman ederse kurtardı. Paçayı kurtardı. Ebedi hayatını kurtardı demektir. Kim inkar ederse, reddederse ebedi hayatını mahvetti, yok etti demektir. Dünyadaki kazancı ne olursa olsun, gelir durumu ne olursa olsun, ne kadar rahat yaşıyor olursa olsun işi bitti demektir. Ebedi hayatını kaybetti. Kapalı çarşıya bakın. Kapalı çarşıda bir kuyumcuya gidin. Ve deyin ki ne kadar zamandan beri buradasınız? Kuyumcu size şöyle der. 400 seneden beri. Halbuki o adam 400 yaşında değil. Niye 400 seneden beri buradayız diyor. Dedesinin dedesinin dedesi oraya gelmiş, dükkan açmış. 4 asırdan beri 6 kuşak geçmiş. Ve onların malları, onların altınları gele gele bu kuyumcuya gelmiş. Son sahibine gelmiş. Şimdi kuşaklar değişiyor. Aynı dükkanda insanlar ölüyor. Altınlar vitrinde duruyor. Aynı altınlar vitrinde duruyor. Ama sahipleri değişiyor. Devamlı değişiyor. 400 yılda 6-7 sahip değiştirmiş. Bir dükkan. Eski onlar dükkanı çok, kapalı çarşıdaki dükkanlar çok eskidir. Çoğunluğu 100 yıllık, 200 yıllık, 400 yıllık dükkanlardır. Bakın, dikkat buyurun. Dünyanın haline bakın. Dükkan yerinde duruyor. Tezgah yerinde duruyor. Altınlar aynı altınlar. Fakat sahipler değişiyor. Sahibe sorun. Oradaki kuyumcuya deyin ki senin mi bu altınlar? O diyecek ki evet benimdir. Benim diyorsun da deden bırakmış, onun dedesi bırakmış, onun dedesi bırakmış. Benim diyenlerin hiçbir tanesi altınları alıp da kabre götürememiş. Elleri boş gitmiş. Nasıl oluyor da sen bunlar benim diyorsun? Ancak şunu diyebilirsin. Emanetçisiyiz. Vakti geldiğinde biz de çocuklarımıza bırakacağız. Bu dünyada sahip olduğunu düşündüğün ne varsa, araba, ev, çocuk, şöhret, tamamı emanettir. Miras, hepsi emanettir. Bunların tamamını birilerine bırakmak zorundasın. Hiçbiri senin olmayacak. Kabre gittiğinde hepsi bomboş olacak. Dolayısıyla senin iman edip kabirden sonrası için de çalışman lazım. Yani bir denge politikası güdüp hem dünya için çalışacağım, ayetin deyimiyle dünyadan nasibini unutma. Bütün gücünü ahirete ver ama dünyadan da nasibini unutma diyor Allah Teala. Bak bize dengeyi söylüyor. Dengeyi söylüyor. Nasibini unutma ne demek? Burası için de çalışmaya devam et. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışın.
Yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışın. Muhammed Aleyhisselam'ın sözüdür. Dolayısıyla bu dengeyi kurmamız lazım. Ama iman etmediğin zaman denge kurmuş olmuyorsun. Sen dengesiz oluyorsun. Ebedi hayatını kaybettin. Müslümansan, imanın varsa kurtardın. Müslüman değilsen her şeyi kaybettin. Her şeyi. Ama hocam rahat yaşıyorum. Yazlığım var, kışlığım var, iki arabam var, fabrikam var. Ben rahat yaşıyorum. Geçici. Yaşın 40. Kağıt üzerinde 20 ya da 30 sene. İyi bakarsan 30 sene yaşarsın. Kağıt üzerinde. Ani ölümlerden deprem, sel, yangın, kalp krizi bahsetmiyorum. Bahsetmiyorum. Takımın son dakikada şampiyonluğu kaybetti, kalp krizinden gittim. Bunlardan bahsetmiyorum. Ben kağıt üzerinden bahsediyorum. <laughs> 20-30 sene yaşayacaksın. Sonra gidicisin. Gidicisin. Dolayısıyla Allahü Teala var ya, onlar var ya Allah'ı ve Resullerini inkar edenler. Onlar her şeyi kaybetti.